B K İ Batı Kömür İşletmeleri iki bin on altı yılında Edirne ili Uzunköprü ilçesi Harmanlı Köyü sahası içerisinde kömür işletmeciliğine başlamış olup halen açık işletme yöntemiyle kömür üretimi yapmaktadır. üç adet maden sahamız var. Birinde aktif olarak kömür üretimi yapmaktadır. Yıllık üretim miktarımız şu an açık işletme yöntemiyle yedi yüz sekiz yüz bin ton civarında olup kapalı işletmemizi devreye aldığımızda aldıktan sonraki yıl planlanan bir milyon ton ve bir nokta iki milyon ton civarı olacak. Tabii ilerleyen zamanlarda bu süre bu üretim miktarı artacak. Makine parkımızda şu an on iki tane ekskavatör, yedi tane loader, yirmi dört tane kamyon olmak üzere toplamda seksen civarında aracımız var. beş tane SANY marka ekskavatör var. Servisten memnunuz. Aradığımızda en azından görüşebiliyoruz. Arızalar için program yapabiliyoruz. Yıllık bakım anlaşması yaptık zaten firmayla, yetkili servisle beraber. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. SANY ile çalışmaya devam ederiz.